Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte telefon şakası yapacağız. Sesimi değiştirerek. Hadi o zaman hiç beklemeden başlayalım. Aranıyor. Açmıyor maalesef. Evet, tanımadığım kişinin numarasını yazacağım. Ee, atalım. <laughs> Aranıyor. Şu an tanımadım. Attım kafadan. Oo.
Vodafone bilinmeyen numaralar servisi yüz on sekiz kırk ikiyi arayarak aradığınız kişinin
Böyle numara, numaralar yoktur diyor. Olsun. Ben deneyeceğim şansımı. Şu an gene attım.
Alo.
Kimsin? Alo.
<laughs> Alo, kimsin? <laughs> Şimdi başka bir numara. Sallıyorum bak. Ee, çift sıfır yirmi. <laughs> Ama kabul etmiyor ki ya. Ay bu ne ne? Çekmiyor ya fazla. Heh.
Alo, Canan Hanım'la mı konuşuyorum?
Efendim?
Merhaba, Canan Hanım'la mı konuşuyorum?
Alo.
Kız Meral!
Alo.
Meral, Meral! Meral! <laughs> Bayağı bir uzun sürecek. Ay, elim ayağım titriyor bak. Babam beni gebertmezse iyi. Ee, o az önce aradığım kişi numara beni yine aradı. Ben ne yapacağım ya? Şimdi ee, ne atayım? Salladım. Bayağı bir uzun olacak videomuz ama eğlenceli. Ay bir yandan da çok <laughs> elim ayağım şey dolaştı. <clears throat> Başka türlü ses yapamıyorum. Eyvah.
Efendim?
Merhaba Meral abla.
Alo. Alo.
Ben bunu cesaret edemiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Gerçekten daha fazlasını hiç yapamayacağım. Bak. <laughs> Of. Hem. <laughs> Neyse, daha fazla abartmayacağım. Sadece öyle telefon şakası. Videomuz videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bir dahaki videoda.